Olay buraya gelmişken bu operasyonda görünmeyen kahramanlar var. Askerleri zaten görüyorsunuz. Ön cephede savaşıyorlar. Bir de görünmeyen kahramanlar var. Bunlara da teşekkür etmeyi hepinizin huzurunda borç biliyorum. Bu teşekkürüm bütün ümmeti Muhammed için olsun. Mühendislerimiz. Allah bunların hepsinden razı olsun. Kalplerindeki iman nurunu arttırsınlar. Neden? Operasyon yapıyorsun. beş yüz elli bugün aldığım rakam beş yüz altmış beş yüz yetmiş civarı. Sayaç devamlı işliyor. Ben her gün sabah ilk kalktığımda yaptığım iş sayaca bakmak. Kaç olmuş? beş yüz altmış, uf, beş yüz yetmiş elhamdülillah. Kafirleri temizliyoruz. Her sabah buna bakıyorum ve müthiş bir moralle uyanıyorum. beş yüz altmış beş yüz yetmiş terörist bugüne değin leş almışız. Cehenneme göndermişiz. Allah bizim ellerimizle kafirleri helak etti. Kaç şehit verdik? Asker şehidi iki. beş yüz yetmiş tane kelle alıyorsun. iki tane şehit veriyorsun. Milli Suriye Ordusu'nda yirmi üç şehidimiz var. Onlar ön cephede, biz bir arka cephedeyiz. yirmi üç şehidimiz var. Karşı taraftan kefereden beş yüz yetmiş tane kelle almışsın, leş almışsın. Bu müthiş bir rakam. Müthiş bir rakam. Bunu göğüs göğüse mücadelede asla alamazsın. Burada senin tekniğinin çok iyi olması lazım. Teknik nedir? İyi görüntü alabilmen lazım karşı tarafın cephelerinden. İyi görüntü alabilmen lazım. Silah saklama yerlerini bilmen lazım. Karşıdakilerin mühimmatını bilmen gerekiyor. Ne kullanıyorlar, ne yapıyorlar. Asker sayısını bilmen lazım. En zayıf noktalarını tespit etmen lazım. Bunun için de ne gerekiyor? İHA ve SİHA gerekiyor. Kameraların müthiş kalite. O attıkları bombaları falan gördüm. dört K, H D çekiyorlar bombaları. Bak diyor, orada oklarla gösteriyor. Toyota biliyorsunuz, o teröristlerin Toyota'ları var. Amerika'nın Toyota'ları. DAEŞ'le bu P K K'ya Toyota'ları boyuna Amerika gönderiyor. Oğlum patlatacağız biz bunları, sen biliyorsun bunu ya. Bilgisayar oyunu oynar gibi patlatacağız bunları. Niye yolluyorsun bunları? Ama yok. Müslüman düşmanlığı var bunlarda. Müslüman düşmanlığı var. Yollamışlar Toyota'ları. Hepsinin arkasında kocaman silahlar. Hemen okla gösteriyor. Arkasında bu silah var diyor. Noktayı işaretliyor ve ne yarım metre sağına ne yarım metre soluna. Tam göbeğe vuruyor ya. Şu tekniğe bak. Kim yaptıysa bu tekniği, bu düzeni. Allah bin kere razı olsun. Mevla Teala hafızanıza müthiş bir genişlik versin. Zekanızı kuvvetlendirsin. Yeni yeni buluşları size çok kolaylaştırsın. Ki Allah kafirleri bizim ellerimizle helak etsin. Amin. Amin. Bu kardeşler savaşın görünmeyen kahramanlarıdır. Bunları devamlı besleyeceksin. Ne lazım sana kardeşim? Şu teknik lazım, şu alet lazım, şu edevat lazım, şu makine lazım. Bunları devamlı vereceksin. Sen hiçbir şey yapma. Koşturma, kazma, etme, kurşun sıkma. Senin yapacağın tek şey burada otur, kahveni iç, bütün gün düşün. Benim Amerika'nın silahlarından sana getirdiklerimi şimdi girdiğimiz her yerde Amerika'nın onlara bıraktığı silahları alıyoruz. Silah, cephane, mühimmat, cipler. Adamlarda bir jip var, mükemmel. Hemen ne yapıyor bizim ordu? Bunlardan birer tane alıyor masaya yatırmak için mühendislere getiriyor. Al bunu yatır. Biz çantacılarda masaya yatırma olayı vardır kardeşler, biliyorsunuz.
Bir modeli beğendiğimiz zaman farklı bir üst kalite bir firmanın modelini beğendiğimiz zaman gider iki yüz T L para veririz, ondan bir tane alırız. Sonra alırız onu masaya yatırırız. Teker teker bütün parçaları sökeriz. Kalıpları çıkartırız. Ön cephede küçük oynamalarla aynı çantayı birebir yaparız. Kendi markamızı basarız. Buna masaya yatırmak denir. Biz mi öğreteceğiz bunu size ya? Biz mi öğreteceğiz? Bütün bu Amerika'nın getirdiği bizden bir tık, iki tık ötedeki teknolojik malzemeleri alacaksınız, masaya yatıracaksınız. Ve aynısını yapmayacaksınız. Daha iyisini yapacaksınız. Daha iyisini yapacaksınız. O da tıpış tıpış buradan gitmek zorunda kalacak. Tıpış tıpış kaçmak zorunda. Hiçbir şey yapamayacak, kuduracak ve ard arda tweetler atmaya başlayacak. Tweet, tweet, tweet. Bir şey yapamıyor, gücü yok. Ama buradaki generalleri ve milletvekillerini de susturmak için çok fazla baskı yedi. Çok fazla alay ettiler Trump'la. Susturmak için mahvedeceğim Türkiye'yi. Oğlum senin sülalen gelsin be. Senin sülalen gelsin. Biz on tane kriz atlatmış milletiz. on tane kriz atlattık. Sen nesin? Ne yapabilirsin? Suriye'yi savaşa sokmaya çalışıyor. Esed'e gaz veriyor. Bilmem ne yapıyor. DAEŞ'leri hapishaneden salıyor. Türkiye'yi umarım ki Esed kendi topraklarını korur ve Türkiye'yi durdurur. Lafa bak. Sen niye durduramadın? Senin durduramadığını Şia mı durduracak? Nusayri mi durduracak? Geçsinler bakalım karşımıza.